Herkese selam, bugün sizlere en iyi beş Kore filmini listeledim. Listeye geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi listemize geçelim, herkese iyi seyirler. Şehir, korkunç bir virüsün pençesindeyken, kendini eve kilitleyen yalnız bir adam dijital yollarla yardım isteme imkanından yoksun şekilde çaresizce çıkış yolu arar. Ara sıra yazarlıkla uğraşan Wongsu aynı zamanda yarı zamanlı kuryelik yapmaktadır. Bir gün bir paket teslimatına giden Wongsu bu sırada eski komşusu Haemi ile karşılaşır. İkisi arasında kısa zamanda bir çekim oluşsa da Hamini'nin hayallerindeki Afrika seyahatine çıkması gerekmektedir. Genç kadın seyahate çıkmadan önce Wongsu'dan bir ricada bulunur. Haemi, ülke dışında olduğu zaman zarfında Wongsu'dan kedisine göz kulak olmasını talep eder. Wongsu, bu vesileyle aralarındaki iletişiminin kopmayacağını düşünerek genç kadının ricasını kabul eder. Ne var ki Hamini'nin geziden Ben adında gizemli bir adamla dönmesi, Wongsu başta olmak üzere herkesin hayatını kökünden değiştirir.
너 왜 만나는 것 같아?
여기서 베이스가 느껴져요. 뼛속까지 울리는 베이스.
Park ailesiyle tanışın, soyla gelen servetin klasik bir tablosu. Diğer yanda ise Kim ailesi, sokak zekası bakımından zengin ama başka hiçbir zenginliğe sahip değil. Şans veya kader olsun, bu iki ev halkı bir şekilde bir araya gelir ve Kim ailesi altın bir fırsatın varlığını hemen sezer. Kolej çağındaki Kivo tarafından manipülasyon konusunda yetiştirilen Kim çocukları, öğretmen ve sanat terapisti görevleriyle kendilerini Park ailesinin arasına çabucak yerleştirir. Kimler vazgeçilmez lüks hizmetler sunarken, Parklar ise habersizce evlerindeki her şeyi Kim ailesine kaybetmektedir. Ancak kısa sürede bu düzen bir tehditle karşılaşır. Asalak bir misafir Kim ailesinin yeni keşfettikleri konforu tehdit eder hale geldiğinde, vahşi ve zorlayıcı bir üstünlük mücadelesi patlak verir. Bu mücadele Kim ve Park aileleri arasındaki kırılgan ekosistemi yıkmakla tehdit etmektedir.
짜니까 착한 거지. I'm deadly serious.
Seul'de acımasız bir seri katil, şehirde korku salmıştır. Kuyummi de annesiyle birlikte Seul şehrinde yaşayan işitme engelli genç bir kadındır. Çağrı merkezinde işaret dili danışmanı olarak çalışan Kung, bir gece annesiyle eve dönerken seri katil Dovsik'in işlediği cinayete tanık olur. O andan itibaren katil, Kuyummi ve annesinin peşine düşer ve kanlı bir ölüm kalım savaşı başlar.
Sok-woo, yoğun iş temposundan dolayı sürekli kızını ihmal etmektedir. Doğum gününde kızının ısrarlarına dayanamayan Sok-woo, onu eski eşinin yanına götürmek için gönülsüzce Seul'den kalkıp Busan'a gidecek olan trene biner. Tren kalkmak üzereyken, Güney Kore'yi etkisi altına alan yıkıcı bir zombi virüsünden etkilenen bir kadın, virüsü trendekilere yaymaya başlar. Virüsün bulaştığı herkes, birer birer zombiye dönüşür. Sebebi belirlenemeyen virüs, tüm ülkeye yayılırken, hızla Busan'a yol alan trende de Sok-woo, kızı ve daha birçok yolcu amansız bir hayatta kalma mücadelesine girişir.
안 돼요! 내 친구들 안
아직까지 남해 안은 열려 있다니까.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada listemizin sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.